Balinalar DOGE topluyor. Dogecoin Spot ETF söylentileriyle yeniden yatırımcıların dikkatini çekti. Son dönemde fiyat %23 düşse de balinalar bu fırsatı değerlendirerek 560 milyon DOGE satın aldı. Büyük yatırımcıların yeniden alıma geçmesi piyasada güçlü bir toparlanma sinyali olarak yorumlanıyor. Peki DOGE fiyatı nereye gidebilir? Kripto analisti Ali Martinez, büyük yatırımcıların son bir haftada 560 milyon DOGE topladığını belirtti. Bu hareket, Dogecoin'e olan kurumsal ilginin artmaya başladığını gösteriyor. DOGE, Ocak ayında 0.43 dolara ulaştıktan sonra düşüş yaşadı. Ancak balinaların fiyat düşüşlerini alım fırsatı olarak değerlendirmesi, yeni bir yükselişin kapıda olabileceğini gösteriyor. Eğer bu alım trendi devam ederse, Dogecoin fiyatı yeniden 0.40 dolara doğru hareket edebilir. Özellikle kurumsal yatırımcıların ilgisi devam ederse, Doge'nin 2005 yılında yeni zirvelere ulaşması mümkün olabilir. Kripto yatırım devi Grayscale, Dogecoin Trust'ını bir spot ETF'ye dönüştürmeyi düşünüyor. Bu gelişme yatırımcılar için büyük bir fırsat yaratabilir. ETF başvurularının onaylanması, Doge için kurumsal yatırımcıların piyasaya girişini hızlandırabilir. Grayscale Araştırma Direktörü Rayhaneh Şarif Askar, Dogecoin'in düşük maliyetli ve hızlı işlem yapısıyla finansal sistemde önemli bir rol oynayabileceğini belirtti. Analistlere göre Doge'nin bir ETF ürünü haline gelmesi talebi büyük ölçüde artırabilir. Öte yandan Bloomberg ve diğer uzmanlar ETF onay sürecinin zorlu olabileceğini vurguluyor. Doge fiyatı şu anda 0.30 ile 0.40 dolar aralığında sıkışmış durumda. Teknik göstergeler zayıf olsa da balina alımları ve ETF haberleri fiyatı hareketlendirebilir. Son birkaç aydır Dogecoin bu fiyat bandında konsolide oluyor ve büyük bir kırılma ihtimali giderek artıyor. Eğer Dogecoin 0.30 dolar desteğini kaybederse daha derin bir düşüş yaşanabilir. Ancak olumlu makroekonomik gelişmeler ve ETF spekülasyonları fiyatı 0.40 doların üzerine çıkarabilir. Özellikle ABD iş gücü raporları ve faiz kararları gibi makroekonomik veriler Dogecoin'in yönü üzerinde etkili olabilir. Eğer piyasa genelinde yükseliş devam ederse, Doge için 0.50 dolar ve üzeri hedefler mümkün olabilir. Dogecoin hem balina alımları hem de ETF haberleriyle büyük bir kırılma noktasına yaklaşıyor. Eğer kurumsal yatırımcı ilgisi artmaya devam ederse, Doge'nin 0.40 doların üzerine çıkması olası görünüyor. Ancak olası gecikmeler ve piyasa belirsizlikleri fiyat hareketlerini baskılayabilir. Önümüzdeki haftalarda Doge için kritik seviyeler yakından takip edilmeli.